Selam dostlar, Herşey Meraktan kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size soracağım sorulara verilen süre içinde cevap verin. Her sorunun sonunda kaç puan aldığınızı toplayın. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlar bölümüne yazın. Videonun sonunda aldığınız toplam puana göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Vereceğiniz cevaba göre yapacağım yorumları göz önünde bulundurarak zekanızı ve dikkatinizi geliştirebilirsiniz. İşte ilk soru. Bu resimde aileden olmayan hangisi? Eğer sarı saçlı çocuğu seçtiyseniz az dikkatli birisiniz. Anne ve baba koyu saçlı olduğu için çocuk aileden değil diye düşündünüz. Halbuki arkada bir aile büyüğünün resmi var ve bu kişi sarışın. Üstelik büyük anne de belki gençliğinde sarışındı. Eğer bu cevabı verdiyseniz kolaya kaçan ve ayrıntıları önemsemeyen birisiniz. Daha dikkatli olun. 2 puan. Doğru cevap köpek. Eğer doğru cevap verdiyseniz çok yönlü düşünüyor ve soruların kalıpları içinde kalmıyorsunuz. Soruda hangi kişi denmemişti, hangisi diye sorulmuştu. Kendinize 3 puan verin. Eğer başka bir cevap verdiyseniz ya da hiçbir cevap veremediyseniz 1 puan. Şimdi çok hızlı olmalısınız. Burada kaç üçgen var? Eğer 10 cevabını verdiyseniz çok saf bir insansınız. Tehlikelere açık değilsiniz. Her söylenene inanıyorsunuz. 0 puan. 15 dediyseniz zorluklardan kaçan ve çalışmak istemeyen bir yapınız var. Bu sizi ileride yapmak istemediğiniz işler yapmaya zorlayabilir. Bugün kendinizi geliştirip hayallerinizin peşinden koşun ki yarın başkalarının hayallerini gerçekleştirmek için koşmak zorunda kalmayın. 1 puan. 25 dediyseniz dengeli bir yol tutturmaya çalışan ama bunu çok ölçüp biçmeden yapan bir insansınız. Yaklaşık kararlar çok zaman işe yarar ama kritik durumlarda değil. Önemli konularda net bir cevap bulmalısınız. 2 puan. 35 dediyseniz hızlı ve dikkatlisiniz. Doğru cevap vererek sonuca ulaştınız. 4 puan. Başka bir cevap verdiyseniz 1 puan. Sonraki çubuk hangisi olmalı?
Çözüm aslında basit. Renkler sırayla gidiyor. Mesela kırmızı ilk resimde birinci, ikincide aşağı doğru ikinci, üçüncüde yine aşağı doğru üçüncü sırada. Bunlar tüm renkler için geçerli. Eğer B dediyseniz sıra dışı düşünüp çıkarım yapmaya çalışan ama yanlış düşünen birisiniz. 1 puan. C dediyseniz rastgele bir cevap verdiniz, dikkat etmediniz ve olayı kavramadınız. 0 puan. A dediyseniz doğru cevap. 2 puan. Şimdi göreceğiniz resimlerdeki tek farkı bulun. Verilen süreye uyun. Eğer bir doğrunuz varsa veya hiç bulamadıysanız iki ihtimal var. Ya gözleriniz bozuk ya da aşırı derecede dikkatsizsiniz. Dikkat meselesini daha çok soru çözerek halledebilirsiniz. Ama bir göz doktoruna gitmenize fayda olabilir. 0 puan. Eğer 2-3 doğrunuz varsa dikkatiniz yeterince iyi değil. Daha çok çaba gösterin. 1 puan. Dördünü de bulduysanız iyi durumdasınız. Dikkatinizi toplayarak doğru sonuca ulaştınız. 2 puan. Yavru ördek annesine ve kardeşlerine ulaşmak istiyor. Ona yardımcı olun.
Eğer doğru yolu bulamadıysanız göz ve zihin koordinasyonunuz iyi değil. Daha çok bu tür soru çözerek bu durumu düzeltebilirsiniz. 0 puan. Eğer verilen süre içinde sonuca ulaştıysanız çabuk ve doğru karar veren birisiniz. 2 puan. Eğer süre geçtikten sonra çıkışı bulduysanız başaramasanız da uğraşan birisiniz. Yine de boşa uğraşıp uğraşmadığınızı her zaman iyi düşünün. 1 puan. Bu çiçeğin iki parçası hangisi? B dediyseniz küçük ayrıntıları göremeyen aceleci bir insansınız. Biraz daha çaba göstererek doğru sonuca ulaşabilirdiniz. 1 puan. C dediyseniz belki resme bakmadınız bile. Hiçbir şey umurunuzda değil. Yarın için hazırlıksızsınız. 0 puan. D cevabını verdiyseniz dikkatli değilsiniz. Hayatı ciddiye almayan birisiniz. Bu iyi değil. 1 puan. A dediyseniz akıllı ve dikkatlisiniz. 2 puan. Genel değerlendirmeye bakalım. Puanlarınızı toplayın. 0-3 arası puan aldıysanız zekanız çok düşük. Bunun nedeni dikkatsiz ve aceleci olmanız olabilir. Daha çok zeka sorusu çözün. 4-7 arası puan aldıysanız ortanın altındasınız. Pratiğiniz az. Saf bir insansınız. İnsanlar sizi kandırmaya çalışıyor. Dikkatli olun. 8-13 arası bir puan aldıysanız orta bir zekanız var. Bunu geliştirebilirsiniz. Daha dikkatli olun. Yabancı dil öğrenin, zeka soruları çözün. 14 ve daha fazla puan aldıysanız zekanız yüksek. Herkesin özendiği başarılı birisiniz. Tebrikler. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.